Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugünkü tarifim kıymalı kesme börek. E, sosu, kıyma harcı harika bir börek oluyor. Çok da kolay arkadaşlar. Kıyma harcınızı hazırladıktan sonra beş on dakikada böreğiniz hazır. Uygun bir tavayı ocağıma alıp ocağın altını yakıyorum. üç adet orta boy kuru soğanı küçük küçük yemeklik olacak şekilde doğradım. Özür dilerim arkadaşlar. üç tane değil iki tane, yanlışlıkla üç tane söyledim. E, soğanı birazcık böyle bolca daha güzel oluyor. Yarım çay bardağı da sıvı yağla soğanlarımı bir süre kavurduktan sonra zaten küçülecek. Ocağın altında orta ateşe getireyim. Önce soğanları biraz kavuracağım. Ondan sonra kıymamı ilave edeceğim. İsterseniz de önce kıymayı koyun, kavurun. Ondan sonra soğanı koyun. Hiç fark etmez. Soğanlar yeterince pembeleşti. İyice kavruldu gördüğünüz gibi. Hemen içerisine iki yüz elli üç yüz gram arası yarı yağlı dana kıyma kullanıyorum. Kaşığın arkasıyla şöyle eziyorum. Biraz buzluktan çıkarttım. Daha tam donu inme, çözülmedi tam. Onu da orta ateşte güzelce kavuruyorum. Hazırladığım bu harç dört adet yufka için arkadaşlar. Bir tepsi için. Bir beş dakikadır kavuruyorum. Yeterli. Şöyle rengi değişti mi tamamdır. Bir adet domates ufak ufak doğradım. Böyle çok değil arkadaşlar. Bir çay kaşığını doldurdum ya da bir tatlı kaşığı da diyebilirim. Salça ilave ediyorum. Biraz karabiber, yarım çay kaşığı kadar. Biraz da tuz. Şöyle göz kararı döküyorum. Bunları da bir beş dakika kavurayım. Şöyle domatesler biraz küçülsün. Altı bu arada orta ateşte arkadaşlar. Çok kısmayın, kıyma sulanmasın. Kaşığın arkasıyla da biraz eziyorum. Şöyle bir beş dakika daha kavurup ocaktan alacağım.
Yeterli. Artık kıyma harcım hazır. Hemen kenara alayım. Sosunu hazırlayıp böreği yapmaya başlayayım. Böreğin sosunu hazırlayayım. Şöyle derince bir kabın içerisine bir su bardağı su. Ben su ve sıvı yağla yapıyorum arkadaşlar. Daha çıtır çıtır oluyor. Sizlere de o şekilde tavsiye ederim. Bir su bardağına şöyle birazcık daha az sıvı yağını ilave edip karıştırıyorum. Böreğinize her koyduğunuzda muhakkak karıştırın. Böyle kaşıkla karıştırarak, çünkü suyu bu sefer altta, yağı üstte kalıyor. Bunu kenara alayım. Böyle seriyorum şöyle. Tamamen tezgahın üstüne komplece seriyorum. Hazırladığım sostan her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Böyle çok aşırı yoğun sos yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Her yerine değmesi yeterli. Fırçayla dağıtıyorum. Sosunuz az gelirse biraz daha ilave yapabilirsiniz su ve sıvı yağla. Hiç sorun değil. Yufkayı ikiye katlıyorum. Tekrar bu kısmı da sosluyorum. Uç kısma hemen şöyle kıyma harcından yeterince koyuyorum. Biraz uç kısımları boşta bırakacağım. Üzerine doğru atıyorum şöyle yan kısımlarını ve sarıyorum. Hafif sıkarak, çok aşırı değil. Şu uç kısmı biraz şöyle katlayayım. Daha düzgün olması için. Bıçakla şöyle dört parmak aralıklarla kesiyorum. Şöyle tepsiye hafif, çok böyle aralıklı değil, hafif aralıklarla diziyorum. Şimdi beş yufka var arkadaşlar. Kıyma harcım yetene kadar ortalama bir dört tane yetecektir. dört tane yufkayı kullanacağım diye düşünüyorum. Şimdi diğer yufkalarımı da aynı şekilde ben yapıp bitireyim. Bu şekilde yağlıyorum. Yağ ve suyu her yere gelsin. Zaten fırçayı sürdüğünüzde her yere gayet güzel değiyor. Yufkayı ikiye katlıyorum. Hazırladığım kıyma harcını şöyle hafif birazcık boşluk kalacak şekilde Yayıyorum. Kenar kısmından biraz kapatıyorum. Hafif, çok sıkmadan rulo yapıyorum. Uç kısmı şöyle kapatıyorum daha düz olması için. Dört parmak şöyle aralıklarla kesiyorum. Böreklerimin hepsini tamamladım arkadaşlar. Şöyle tepsiye alayım. Tepsiye koyduğumda göstereyim dedim sizlere. Öyle çok aralıklı koymuyorum arkadaşlar. Hafif şöyle yerleştiriyorum. beş yufka fazla gelecek diye baktım kıyma harcım da az arkadaşlar. O yüzden dört buçuk yaptım ben. Tam dört buçuk yeterli geldi. Yarım yufkam kaldı. O da artık daha sonra yanına yufka alıp kullanacağım. Bir tepsi dört buçuk yufkadan bu kadar börek oldu. Şimdi e, benim sosumdan birazcık kaldı arkadaşlar. Şimdi bunun içerisine bir tane yumurtayı bütün olarak kırıyorum. Hem böyle sosundan, e, suyundan, e, yağından hepsi gelsin. Böyle üzerine bolca dökeceğim. İyice çırpayım. Tamamdır. Üzerine böyle bol bol sürüyorum. Bol bol döktüm. Ve keskin bir bıçakla ben üzerlerine üç tane kadar çizik atacağım. Daha farklı, hoş görünmesi için ama istemezseniz atmayabilirsiniz. Sadece görüntü olarak güzel durması için. Bıçağım oldukça keskin. Çok derine inmeyin arkadaşlar. Üzerine biraz susamla çörek otunu karıştırdım. Döküyorum. Önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. Sizler de lütfen kendi fırın ayarınıza göre dikkatlice pişirin. İsterseniz bu şekilde hazırlayıp üzerini streçle kapatıp buzluğa da kaldırabilirsiniz. Dolaba da kaldırabilirsiniz. Bir gün öncesinde yapmak isterseniz. Hem daha böyle yufkalarınız içini çekecektir. Daha bile lezzetli olur arkadaşlar.
Fırına götürüp dikkatlice pişiriyorum. Böreği fırından çıkardım. Tam bir saat oldu. Böyle hafif e, üzerine bir şey örttüm. E, biraz daha yumuşaması için ama sizler böyle daha çıtır çıtır istiyorsanız üzerine bir şey örtmeyin. Çok da güzel bir görüntüsü var gördüğünüz gibi, harika kabardı. Hemen şöyle güzelce sizlere içini de göstereyim. Ne kadar çıtır çıtır olduğunu görün. Videomu bitireyim. İçi de çok güzel böyle çıtır çıtır bir börek olmuş. Gördüğünüz gibi içi de böyle kat kat harika bir börek olmuş arkadaşlar. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Videolarımı beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı, ufacık da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.